Merhaba arkadaşlar, ben leaflook ve bugün sizlerle CSGO Strong'da kumar oynuyoruz yine. Evet, kumar kötü bir şey arkadaşlar. Kumar oynamayın, en azından siz oynamayın çünkü <laughs> ben çok fazla kaybettim. Sizin de kaybetmenizi istemem. Her neyse arkadaşlar, ayrıca hani bu sponsorlu bir video, geçinmem için yani benim para kazanmaya ihtiyacım var biliyorsunuz. Ama olsun, <laughs> aynı zamanda çok da severek oynadığım bir şey. Yani ben burada çok bıçak kaybettim ama siz çok şey yapmayın. Her neyse şimdi 7 saniyemiz kalmış. En son siyah gelmiş. Bence biz bir 1000 siyah. Evet, 1000 oynadık siyah. 1000 ne kadar ediyordu? 10.000 10.000 dolar diyorum. 10 dolar falan ediyordu sanırım. Evet, 10 dolar falan ediyordu. Şu an hafif bir siteden dolayı siyah gelsin. Siyah da kal. Kal. Onunu sikeyim, yine kaybettik. Yani arkadaşlar dediğim gibi sakın oynamayın. Siz bu illete bulaşmayın. Şimdi şöyle bir çılgınlık yapacağım. Rainbow oluyor. Rainbow'sa ben buna bir 5000, yani bir 50 dolar. Siyah, kırmızı, tekrar siyah basıyorum. 5000 bastım siyah. En yükseği ben bastım. 50 dolar ediyor. Gelirse güzel olur. Kaç, en azından önceki şeyimizde çıkartırız. 4000 coin'de şeye gireriz. Ayrıca arkadaşlar leaflook kodunu kullanarak şöyle göstereyim. Bir dakika, bu neredendi? Free coins. Hadi siyah gelsin. Yine kırmızı. Evet, 5000 daha kaybettik. Ayrıca neredeydi o? Neydi? leaflook. Evet, büyük harflerle leaflook kodunu kullanarak girerseniz size de bedavadan 1 dolar veriyor. Onunla da oynayabilirsiniz. Ben burada ne insanlar gördüm, nereden nereye çıktı. Ben bir 1000 değil de 500 basayım. Yeşil istiyorum bu sefer. 2 tane yeşil gelmiş çünkü. Belki böyle bir yeşil gelebilir. Bir 500 oynayalım. 500 de zaten 5 dolar ediyor, evet. Saçlarım falan şu an çok kötü. Bir de yandım hani ben şu an. Esmerim, beyaz tenli değilim şu an. O yüzden birazcık değişik. Hadi yeşilde, yeşilde. Lan siktir, siktir, lan siktir. 4 geldi yine ya. Yalnız 3 eldir kırmızı dönüyor. Ben bu elle kırmızı gelecek gibi geliyor bana. Yine kırmızı oynadım. Esmerim. <laughs> Yandım <laughs> aşırı derecede. Hani tatilden geldim zaten. Dediğim gibi arkadaşlar, biliyorsunuz internet hızım yettiğinden dolayı bu sefer birazcık bilgisayarın hızı yavaş kaldı internetin yanında. Günde 2 tane belki 3 tane video gelecek. Bunların saatlerini ayarlayacağım. Bir tanesi zaten bugün 12.30'da geldi. Bu da herhalde 4'te 5'te falan gelir o saatlerde. Kırmızı gelsin hadi. Kal kal, işte bu. İşte bu. Biz 16.000'le başlamıştık. 10.000'deyiz şu an. Onu çıkartmamız lazım. Çıkartmak için bizim en az bir kafadan bir 5000 oynamamız lazım. Çok fazla kırmızı geldi. Bence bu sefer ben şeyden yanayım. Siyahtan yanayım. 1000 oynayalım siyah.
Yani belki gelir. Gelirse güzel olur. Güzel olur. Yavaştan en azından zararımızı çıkartmamız lazım. 100 bin, 16.000 coin'imiz vardı. Yani 160 dolarımız vardı. <clears throat> Onu da batıracağız mı bakalım. Siyah da kaldı. Çok güzel. Tamam. Tamam, rahat rahat şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. 11.000 yaptık. <laughs> Kaç lazım? 3000 oynasak 3 3 6 olur. Evet, 3000 oynarsak eğer, 3000 tutturursak eğer. Bir dakika, bu el oynamıyorum. Bu el boş geçeceğim. Çünkü bakacağım siyah mı gelecek, kırmızı mı gelecek. Ona göre oyunumu devam ettireceğim. Ve benim şu an sesimi kaydediyor mu? Evet, kaydediyormuş. Çok korktum yani kaydetmiyor diye. <coughs> Hadi. Hadi. Hadi başla. Ben oynamayınca başlamıyor bak. Hadi yeşil aşağıdan yazıyorlar please green falan filan. Ne geldi? Siyah geldi, evet. O zaman inanıyoruz mu lan? Bu elde siyah gelir mi lan? Çok fazla kırmızı geldi. Aşırı kırmızı var. Bence bu elde siyah gelecek. Oynadım. Hatta 2000'de, 2000 değil de çok olur 2000. 1000'de şeye oynuyorum. Yeşile oynuyorum. Bakalım. Hatta 1001 olsun. Aa, adam 1090 bastı. <laughs> Neyse 1001. 6999 coin'imiz kaldı. 60 dolarımız falan var. Şu an hadi bir siyah gelsin. Siyah da kal. Çok güzel çıkarttık. Çıkarttık mı? Ana çıkartmamışız. Nasıl çıkartmadık? Çünkü 1000 bastık oraya, evet. 16.000'i tamamlamamız lazım. Bunu en az bir 20.000 yapmamız lazım. O yüzden 2999 oynuyorum tekrar. Siyah. Evet, 10.000 kaldı. Eğer bu da çıkarsa 6.000 geliyor. 5 yok. Evet, 6.000 geliyor. 6.000 olarak geri gelecek ve 15.000 bastı adam. 150 dolar bastı siyah herif. Oha. <laughs> Amına koyayım, 150 dolar kaç? 450 lira para ediyor. 500 lira para ediyor. <gasps> Yavşak, burada bir ailenin geçimini sağladı para. Kırmızı gelmesin. Ya kırmızı gelmesin be. Kırmızı geldi mi batıyoruz abi biz ya. Sikeyim. All-in mi yapsak? Dur bir dakika. 5000 basıyor ya da dur. 2500 2500 basacağım ikisine de. Şimdi yeşil gelir. Ya da dur, bir kırmızıya basacağım, bir de yeşile basacağım. Yalnız bir yeşil gelirse 2500 çarpı 14 anasının şeyi kadar para eder. <clears throat> Hadi babacım. Hadi babacım döndür. Hadi bir yeşil. Hadi vur yeşili. Yeşil gelmedi. Kırmızı gelsin bari.
Saçlarım. Arkamda priz var ya Allah aşkına. Hani kameranın kadrajında priz var. Şu an sinirlerim bozuldu hafiften. Baba ben ne yapıyorum biliyor musunuz mu? Hiç üzülmüyoruz. 5000'i ben direkt yeşile basıyorum. 5000 bastım yeşile. Evet, 50 dolar yeşile soktuk. Gelirse zenginiz, gelmezse zaten ne yapalım artık, o 160 dolar kaybetmişim. Herhalde <laughs> 50 dolar kaybetsem koymaz. Ananı yani battık. Bugün de kazanan olmadı. Kumarda kaybettik. Aşkla belki kazanırız. Ki genelde hep terk ediliyorum. Kötü şeyler oluyor. Aşktan çok çektik. Kumardan bir türlü şey yapamadık. Her neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. CSGO Strong'da dediğim gibi leaflook kodunu kullanarak bedavadan 1 dolar mıydı 10 dolar mıydı öyle bir şey veriyordu. Onlarla belki siz tırmanabilirsiniz. Ben yapamıyorum ama siz belki yaparsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.